Ulan bir gün gidip şu tarlayla da bir ilgilenmem lazım kardeşim ya. Bak kaç gündür burada oturuyorum, şu tarlaya bir kere gidip bakmadım. Havalar da ısındı artık, güneş ışığımız çok sağlam. Bir suladım mı buraları var ya, üf alır başını gider yani. Güneş gibi de bir arabamız var bugün. Cico'yu aldım arkadaşlar. Cihan Kosif'in Peugeot 106'sı, otoban faresi, bilenleriniz vardır illaki. Ceza yemesin diye plakasını da değiştirdim kardeşim. Kosif plakayı çıkarttım, Faruk Aygün plakayı taktım. Üf diyorum sana be abi. Şimdi bu araba niye bende diye soranlarınız olacak. Kardeşim biliyorsunuz ki araba sürekli bir arıza veriyordu. Şöyle aracımızı bir çalıştıralım. Bak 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 şu sese bak bak. Abi şu sese bakar mısın bak. Ben de arabanın sürekli arıza vermesinden huzursuz oldum. Dedim ki abi dedim sen arabayı bana ver dedim, hem de tamir ettireyim dedim, hem dedim arabanın birazcık kafa dağıtmaya ihtiyacı var dedim. Yani her zaman yarıştı şuydu buydu, bir böyle mücadelenin içinde olunca araba haliyle ne yapıyor? Yoruluyor arkadaşlar. Ben de bu yorgunluğunu almak için arabaya özel bir gün yaşatmak için arabayı aldım ve şimdi arabayla beraber öyle gezintiye çıkacağız. Yormayacağız. Tabi bu yormayacağız lafına ben de inanmadım. Siz de inanmıyorsunuzdur muhtemelen. Otoban faresinin hakkını vereceğiz ama kafa dağıtmak için vereceğiz. O yüzden otoban faresi için güzel bir gün olacak. Şimdi her insan gibi arabaların da bence arada bir kafa dinlemeye ihtiyacı var kardeşim. Kafa dinlemek bu arabaya iyi gelecektir diye düşündüm ama burada nasıl bir trafik var böyle ya? Şöyle tersten kaçsak bir şey olur mu acaba? Yavaştan girelim bakalım. Devam et abi, devam et, devam et. Bekleme yapma. Durmayın abi boş boş. Devam et. Aynen öyle. Lan ben kalkınca mı devam edesin geldi? Ne lavuk adamsın ya. Bu ne lan, burada tırların hepsini çevirdiler mi kardeşim? Ne oluyor ya? Bütün çırları aynen kardeşim. Abluk altına almışlar tırları. Biz buradan galiba bu gidişle çıkamayacağız kardeşim. Yani işimiz bayağı bir zor gözüküyor. Gerçi altımızda otoban faresi var. Şöyle aralardan zorlaya zorlaya gideriz bence. Ufacık arabamız var yani. O sığmayacaktı, kim sığacak abi bu aralara? Bu araba böyle yerler için yapılmış. Abicim azıcık arayı açarsanız ben şöyle bir geçeyim, siz de zahmet. Bak mis gibi. Ben 106. Bana 3. şerit derler kardeşim. Harbiden 3. şeridi açtık, yolun ortasından gidiyoruz. Allah, bir tanesine tıklattık. Aha Hüseyinler de yanımızda. Hüseyinler görmeden sıvışmak lazım abi. Sonra başımıza bela oluyorlar valla. Onları her görüşümde bu uğursuzlukla karşılaşıyorum. Burada ne oluyor abi Allah aşkına ya. Fareyi amacı doğrultusunda kullandığıma eminim şu anda. Harbiden farelik yaptık ve trafiğin içinden sıyrıldık arkadaşlar. Şöyle bir trafikten kurtulduk yani. İnanılmaz. Oo millet bisikletini almış çıkmış valla. En güzelini onlar yapıyor. Spor yapıyor kardeşim. Daha ne olsun işte. Bu arada videoya denk gelir de izlerse Cihan abi de selam olsun buradan. Allah kırmızıda bir sonraki kırmızıda duralım yani. İlla ilk kırmızıda durmak zorunda değiliz ya. Ha, bak burada da dururum. Ne yazıyor orada? Jandarma 182 102 midir 182 midir? Yani 102'dir diye düşünüyorum. Biraz özensiz yazılmış ama olsun. Yeşil yandı. Ben kalkar. Oğlum ne güzel kalkıyor ya. O hafif araba olmasının en güzel özelliği arkadaşlar. Gaza bastığın anda araba kalkışa geçiyor. Uçak gibi mübarek. Şu anda ProMods'tayız arkadaşlar. ProMods'un Middle East bilmem ne eklentilerini de kurduk. O şekilde oynuyoruz. Onunu vurdunu. Ne güzel girdi lan viraja. Yol tutuşu da maşallah var kardeşim. Yol tutuşu da güzel. Antakya'dan çıktık. Silifke'ye doğru gidiyoruz. Yani Hatay'dan çıktık diyeyim diğer adıyla. Bir yerlerde bir Bir parti varmış, onun duyurusunu aldım da yani. Dedim ben bu partiye baskın atarım kardeşim. Giderim orada eğlenirim doyasıya. Bir de partiye de uygun bir arabamız var gördüğünüz gibi, modifiyeli ses sistemli falan böyle. Bu arada aracın ses sisteminden memnun kalmadığım için KA sonunda Ömer abiye götürmeyi düşünüyorum bu arabayı da. Aldığım her arabayı ona götürüp bir elden geçirmek lazım yani. İşi bilene teslim edeceksiniz arkadaşlar bu devirde. Bir kere sağlam yaptıracaksın, kafan rahat olacak. Olması gereken bu 10-10. Şöyle birazcık müzikleri de verelim kardeşim. İskenderun'a geldik kardeşim şimdi. İskenderun'dan çıkacağız. Allah, buradan gidecekmiş. Navigasyonu da kestiremedim valla. Oğlum araba çok iyi gidiyor lan bu arada. Hani stok motor olmasına rağmen baya keyif veren bir sürüşü var arabanın. Ben bir de böyle şeylerde gaza da geliyorum biliyorsunuz. Ama fren... Evet, orada benim anlatmama gerek kalmadı. Gördünüz zaten. Şuradan şöyle yola bağlanalım. Kırmızı ışık mışık dinlemem kardeşim ben. Umurumda değil. Ben geçerim. Ben Kerem. Frene basmam. Allah. Zaten bassam da tutmuyor kardeşim. Yani frene basıp basmamamın pek bir önemi yok şu anda bu arabada. Cihan abinin sağlığı için önce bunun frenlerini değiştirip spor frenler takmak lazım. Adana şehir merkezi bu taraftan diyor. Vallahi havalar da ısınıyor. Adana'ya gidip güneşe ateş açacağız. Az kaldı. Yeşil yan yeşil. Haydi yeşil. Şu arabanın sese bakar mısın abi? Bununla bir tünele gireceksin var ya, üf, bağırta bağırta öyle van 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 van. Haydi be abim be, yeşil yandı, ben kalkar. Haydi bakayım. 106'nın hakkını verenler de bugün. Arabayı çok yormayacağız dedikten sonra yine biz değil mi? Lan bir kere de sözümüzde durabilelim ya. Ama şöyle bir ses olduğu zaman bu arabayı sakin sürmek biraz zor oluyor arkadaşlar. Yani böyle abartı egzozu vadada vadada bir araba kullandığınız zaman gerçekten sakin kullanması aşırı güç. Bu arada ne gidiyor be? 160, 170, ey yavrum benim, yapıştır. Şurada makasa girer miyiz? Otoban faresiyle tabii ki de. Tabii ki de. Girmez mi be? Açın arayı, ben geliyorum kardeşim. Gerçi arayı açmasanız da ben girerim. Bulduğum her delikten sokuyorum arabayı. Gördüğünüz gibi bak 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 bak. Yani böyle giderse bir sonraki delik tabut olacak arkadaşlar. Allah affet yarabbim. Aha limon kardeşim. Buradan da Elraen'e selam olsun. Limon tayfa burada mı? Ses ver. Burada Türk bayrakları da donatmışlar limonun etrafına. Abi bizim oralara geldiğimiz nasıl belli ama ProMods'ta hani bunları görmek güzel yani. Bu arada bildiğim kadarıyla Türk yapımcılar yapıyor buraları. Yanlışım varsa düzeltin. ProMods'un içindeki Türkler buraları kendileri geliştiriyorlar. İsteriz ki Türkiye'nin tamamını da yapabilsinler. Yani o yönde arzumuz, isteğimiz, düşüncemiz. Yapılırsa vallahi çok güzel olur. Yani buralar baksana abi, başka bir huzur var buralarda ya. Yani ait olduğum yerlerde geziyorum, anladınız mı şöyle gezerken. Bir tek yol garip abi. Yolun dokusu fazla değişik. Hani yola boya dökmüşler de o boya yerde kalmış gibi duruyor. Koca Hasanlı. Karı nereli? <laughs> Hani ağız mı şaka ya arkadaşlar? Koca karı orada hani. Bu arada şöyle ülkemize gelmişken bir de manzara seyredelim ya abi. Ne dediniz o işe? Şöyle bakalım nereler var manzaralarda. Motoru durdurup izleyelim abi. Ama bize Şehir manzaralarını gösterme. Ben buraya atlamak istiyorum. Atlayabiliyor muyum? Burada mesela yıkılmış bir kemer var kardeşim. Oraya girebiliyor muyuz lan acaba? Oo, işte böyle manzaralar vereceğim bize ya. Bak bak manzaranın güzelliğine. Ana denizde insanlar var lan. Lan bir dakika bir dakika. Arabadan iyi, koş koş koş, çok merak ettim. Dur ezmeyin abi. Lan siz orada ne yapıyorsunuz lan? Oo, aşağıda plaj bile var. Millet kıyafetleriyle denize giriyor. Bunlar kafayı yemiş lan. Yurdum insanı yine şaşırtmıyor. Kıyafetiyle denize bile giriyor bunlar. Manyak bunlar ya. Bu ne yapıyor? Onlarla beraber selfie çekiyor. Bu aynı benim kafada. Hüseyin hadi iyi bayramlar Hüseyin.
Bayram geçti Kerem abi.
Olsun, geçmiş bayramın mübarek olsun.
Senin de abi.
Böyle koşu koşu geçelim. Aman diyeyim, beni ezmeyin ha. Daha burada yapacak çok işimiz var. Ölmek istemiyorum kardeşim. Şöyle, gerçi ölümün zamanı yok yani. Ansızın ölüm gelip bizi bulabilir. O yüzden hayatımızı olabildiğince dolu dolu yaşamaya bakacağız arkadaşlar. Ecel geliyorum demez. Bazen de geliyorum diyebilir yani. Böyle bir arabaya binip de hızlı gidip fren yapmaya çalışırsanız ecel geliyorum der size. Bu arada bakın bir Pioneer tape burada, bir Pioneer tape de burada kardeşim. Ben bu aralardan girer çıkarım bak. Haydi bakalım bismillah. 106 ile yapıyoruz bu şovu ya. Yeni bir seyir noktası mı keşfettik? Bu ne lan? Dakika başı seyir noktası mı koydunuz? Nerelere geziyoruz abi peki? Buradan sağa giden bir yol var, merak ettim. Hop dalalım hemen. Abi böyle ben gezmeyi severim, dolanmayı severim. Oyunun açık olan her yerine girmeyi severim de bu arabanın altı çok vuruyor abi ya. Bir yükseltelim şunun önünü. Kaldır abi önünü. Kaldır kaldır kaldır. Heh, tamam. Artık buralarda dolaşmaya uygun bir basıklığı var. Air süspansiyonun faydası kardeşim ya. Burada şirket varmış abi. Boşu boşuna geldik ya. Milletin şirketine ziyarete geldik resmen. Yalnız çiçekçi mi lan burası? Bayağı sera mera bir şeyler var. Abim kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim.
Allah abi o kadar yorulmuş ki sesi artık bir taraflarından çıkıyor. İşte emekçi adamlar kardeşim. Ben bu emekçi abilerimizin hepsine helal olsun diyorum ya vallahi. Buralarda yavaş yavaş gidelim de arabanın hem alt takımına zarar vermeyelim hem tamponları bırakmayalım. Sağlıklı bir şekilde girip çıkalım. Asfalta çıkınca zaten biliyorsunuz ki bizden ananı avradını. Burada niye duruyoruz oğlum? Lan bu ne lan? Kız kalesi yapmışlar buraya da. Aa bak bak. Ben böyle bir kıskançlık görmedim abi ya. İstanbul'da Kız Kulesi var diye gelmişler buraya. Bir benzerini Kız Kalesi yapmışlar. Tabi İstanbul telif atar diye korktunuz değil mi? Cahallar sizi. Kalk hadi kalk. Oha oha oha, yapay zeka kaza. Kaydı aldım. Sizi vereceğim Asayiş Berkemal'den, İstanbul Trafik 34'ten, kazalı arabalardan hepsini izleyeceksiniz. Trafik cezası bütün her yerden paylaşacağım size. İfşa edeceğim. Arkadan vurdunuz. Bu salak da vurdurdu kaçtı bir de. Lan ehliyetsiz miydi acaba, o da ayrı bir mevzu bak. İkinizin de plakasını aldım oğlum. İkiniz de şikayet edeceğim ben. Bekleyin. Manyaklar sizi. Instagram'da izlersiniz kendinizi. Bu tavukçu pilav yeni mi açıldı lan? Yok, kuru fasulye pilavmış. Burada bir tane sanayi var. Ufak frenleri baktırsa mıydık aslında ya? Valla Frenlere baktırsak iyi olurdu. Neyse yapacak bir şey yok. Bir dahaki zaman artık. Bir dahaki sefer baktırırız. Bizim parti neredeydi? Sahil partisi var diyorlardı. Yarım saattir ben aslında onu arıyorum. Az önce gördüğümüz sahil orası mıydı acaba ya? Ama orası çok ufak. Neyse ben bulacağım abi orayı. Ben bir şeyi kafama koyduğum zaman yaparım. Genelde de güzel. O ne lan orada? Ha inşaat varmış. Ben de diyorum bunlar ne koymuşlar. Polis abi bir dakika ben şöyle Allah. Yok abi burada da yol yok. Ben niye girdim buraya ya? Yanlış geldim arkadaşlar. Hemen ters yöne 2 dakika dalıyorum. Kusura bakmayın. Ben şuradan bir tur daha döneyim izninizle. Oba 106 ile drift attım be. Oğlum 106 ile yanlamayan var mı aranızda? Ha hadi bakayım. Her arabayla yanlarız biz böyle. Oy geçişi kes. Allah Allah, burada niye bekliyorsunuz oğlum lan? Oh, frenlerin tutuş hızını gördünüz mü? Mükemmel tuttu abi. Yani kırmızı ışığın başına kadar geldik. Şuradan şöyle akalım madem. Siz niye bekliyorsunuz ki? Hepiniz duruyorsunuz. Oo herkes birbirine yol veriyor. Maşallah maşallah, medeniyet ya. Ne kadar medeni bir ülke burası böyle. Sanki Türkiye'de değilim. Yalnız harbiden etraftaki ağaçlar o kadar güzel ki sanki gerçekten Türkiye'de değilmişim gibi. Uf uf uf, frenler frenler. Evet alıştım galiba arabanın nerede ne zaman fren yapacağını bayağı bir uyum sağladığımı düşünüyorum şu anda. Bizim gideceğimiz yer böyle burada bir yerde olması lazım ya. Eğer az daha gidersem ben buradan sınır dışı olacağım. Yani adam burada beni denetlemeye... Yok abi ben denetlenmek istemiyorum ya. Bu arabayla neyin denetlemesi? Benim orada bir işim yok. Ben parti arıyorum abi. Bana parti gösterin. Partiye gitmek istiyorum. I want to go to the party. Okay. Yine geldik böyle garip grup bir yerlere ya. Yalnız fena değilmiş buralar ha. Tam böyle yerleşim. Aha bak sahil var burada yine. Lan yoksa burası mı lan? Millet orada var, bir bakayım şöyle bir yukarıdan. Yine kıyafetleriyle denize giren ruh hastaları. Abi siz manyak mısınız ya? Bu ne? Yasaklı bölge diyor. Aa bak bana yasaklı bölge demeyeceksin abi. Ben yasaklı bir şey gördüysem girerim. Benden kaçışı yok. Ben de aldım vallahi, koruma güvenlik bir şey de yok. Ben girer giderim. Bu ne lan, şemsiye dikmiş. Yok lan bu şemsiye kaktüs. Fazla meraklısın, devam et diyor. Hadi bakayım. Biz severiz, meraklıyız ha. Ne diyor burada? Akgöl diyor. Oy yanımızda bir göl var. Önce bir göle mi baksak arkadaşlar? Ne dediniz o işe? Kuğu Gölü'ymüş kardeşim. Kuğu Gölü balesi yapmaya götürüyorum sizi şu anda. Evet, Kuğu Gölü'ne de geldik kardeşim. Oo Allah, müthiş bir manzara var. Şöyle drone'u salıp asıl var ya şeyi burada göstermesi lazım. Seyir tepesi noktasını burada göstermesi lazım. 10 numara bir manzara var. Muhteşem bir göletimiz var burada. Gördüğünüz gibi deniz kenarı bir gölet. Şile'de de böyle bir yer vardı bu arada, hatırlıyorum. Burada da güzel bir yerleşim yeri var. Vallahi buralarda oturmak keyiflidir ha. Şile'ye gidenleriniz var mı İstanbul'da bilmiyorum ama Ava taraflarında böyle denizin kenarında ufak göletler, su birikintileri oluşmuş orada da. Şimdi abi bizim parti galiba şurada bir yerde bak. Orada bir tabela var kocaman. Oraya bir gidelim. Valla bizim bu Türk modcular yapıyor bu işi kardeşim ya. Nerede böyle bir çılgınlık var Biz oradayız her zamanki gibi. Ne diyor? Anında plaj partisi. Bak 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 bak, diyor ki mevsim ne olursa olsun plaj partilerini özlediğini fark ettik. Evet ama her zaman özlüyoruz, her zaman. Bu yüzden sizi Göksu Deltası'ndaki plaj partimize davet ettik. Burada birçok ProMods geliştiricisi birbirleriyle kaynaşarak dansın tadını çıkartıyor. Gelin bu eşsiz doğa harikasında partiye katılın. Süleyman Emre Ünalır. Çok teşekkür ediyorum Süleyman Emre Ünalır başta olmak üzere burada emeği geçen herkese. Şöyle partiye doğru katılalım madem davet edildik kardeşim. Bu arada DJ ben olurum ha, haberiniz olsun. Bu arada toprakta yanlıyor lan. Bak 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 bak. El freni hop, gerek bile yok. Hadi bakayım. Oğlum güzel yan kaldırıyoruz ha. Şöyle bizim araba buraya giriyor mu? Burada bayağı driftler falan yapılmış. Tırlarla yanlanmış abi burada. Millet buralara kopmaya geliyor harbiden. Bak bak, millet burada apaçilik yapmış. Lastik izlerini görüyor musunuz mu toprakta? Bak bak bak. Anam! Tamam, biz pek apaçilik yapmasak da olur. Arabayı şöyle tırların yanına çekelim, biz de partiye katılalım artık. Galiba daha da gelen olacak. Parti daha başlamamış muhtemelen. Çünkü şu an neredeyse hiç kalabalık yok. Arabayı şöyle bir stop edelim. İnelim şu partiye katılalım bakalım. Hoppa, müziklere bak. Hadi bakayım. Tam böyle kopmalık şarkıları açmışlar ama ben şimdi size çok daha güzel bir şarkı açacağım. Anılarınızı depreştireceğim. Hazır mıyız?
Hazırız Kerem.
O zaman haydi verelim şu müziği. Hadi bakayım. Eller havaya. Evet, bu müzikleri hatırlayanlarınız var mıdır bilmiyorum ama hatırlamıyorsanız da gidip Hızlı Öfkeli serisini baştan sona izlerseniz bu müziklerle siz de çok fazla keyif alacaksınız arkadaşlar.
Woohoo! Hadi kopalım adamım.
Aynen öyle yaptı aram, hadi. Woo! Şu hareketlerin güzelliğine bak bak bak. Bu adam dansçı doğmuş ya. Hem futbolcu hem dansçı. Bu adam saf yetenek adamım.
Woohoo! İşte bu man.
Yalnız işin garibi ben oradan müzik açıyorum. Bunlar orada kendi müziklerini de dinliyorlar. Bak bak, çalan müziğe bak. Bak, kulak veriyorum bak. Kulağımı buraya dayadım.
Bunlarla mı oynuyorsunuz lan? Bizim müzikler bunlar adamım. Woohoo!